Merhabalar. Tiran'da mahalle arasında bunun gibi birçok pazarlar var. Ürünlerin çoğu çok taze görünüyor. Çok sanki sabah toplanmış gibi. Bakalım fiyatlar nasıl? Hatırlatayım. 100 lek 1 dolar yapıyor. Bugün 26 Aralık 2022. Fiyatlar bu şekilde. Soğan 70 lek. Elma 90 lek. Mandalina 80. Elma 100. Yaklaşık 18-19 lira gibi. Patates 80-90 lek civarı. Yeşillikler çok taze görünüyor. Yeşil biber 130, kabak 100, havuç 100. Ceviz 500. Portakal 60. Mandalina 60. Elmalar 80, 80. Buraya geçelim. Şu patatesi ilk defa görüyorum. Herhalde haşlama olarak kullanılıyor. Dolmalık biberler 150. Nar 150. İç ceviz 1500. 15 dolar gibi bir şey yapıyor. Hi. Video. Okay. Abi ne olduğunu anlamadı önce de. Çilek 200.
Dün tadına bakmıştık da çok da lezzetliydi aslında. Evet, pazarın içerisinde arabalar geçiyor. Burası aslında bir pazar yeri değil. Yani bir dükkanların arasında kurulmuş pazarlar. Özel olarak yapılan bir pazar yeri değil. Efendim? Kestane mantarının büyüğü sanki.
Evet. Evet. İstiridye.
İstiridye. Fiyatı yüksek ürünlerin fiyatları çoğunlukla yazmıyor. İncir 800 kilogram. 8 dolar. Fiyatlar bu şekilde. Kestane 400. Fasulye kaç çeşit? 2, 4, 6, 7 çeşit fasulye. 300, 400, 550. Evet. Bu videoda bu kadar. Kısa bir video oldu ama <clears throat> en azından manav demeyeyim, pazar fiyatları hakkında ufak bir bilgilendirme olmuş oldu. Evet, burası nerede? Kimholi, böyle bir cadde. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.